Demek annemler gelmiş. Oo, ablamı nasıl da alkışlıyorlar. Acaba benim dansımı görünce de böyle alkışlayacaklar mı?
Kızınız o kadar hızlı ilerliyor ki sanırım bir dahaki derste klasikleri öğrenmeye başlayabiliriz.
Kızım seninle gurur duyuyorum.
Bugün öğretmediğim halde kemanın akordunu kendi yapmış.
Akordu mu?
Evet, kendi kendine bozulmuş.
Çocuklar, Çilek nerede?
Odasında.
Bugünlük bu kadar. Ben gidiyorum. Bir dahaki derste görüşürüz.
Peki öğretmenim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Çilek ne yapıyorsun?
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk bir tanem.
Anne, bu da neyin nesi?
Bale kıyafeti ama Çilek sen bu üstündekilerle ne yapıyorsun?
Adı üstünde teyze, bale yapacağım.
Ay çok güzel, çok da yakışmış ama nereden çıktı bu bale sevdası?
Öyle işte. Ablamın öğretmeni gitti mi? Hadi içeri geçelim. Hepinize bir gösterim var.
Aa dur bakalım, o kadar acele etme. İçeri gitmeden önce sana sormak istediğim bir şey var.
Sor teyze.
Ceren'in keman dersi almaya başladığını niye bana söylemedin?
Bilmiyor muydun?
Hayır, bilmiyordum. Ama az önce öğrendim. Ve bir şey daha öğrendim.
Ne?
Bugün Ceren'in kemanı kendi kendine bozulmuş.
Bununla bir ilgin olabilir mi? Hani sabah bir keman nasıl bozulur diye sormuştun ya ödev bahanesiyle.
Yo, tamamen tesadüf.
Ay hadi kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Anneanneme gitmeden önce size bir gösterim var.
<laughs> Öyle mi? Ne bu halin Çilek?
İçeride görürsünüz.
Ay peki görelim bakalım.
Allah Allah, nerede kaldı bunlar ya? Bir an önce gitmemiz lazım.
Aa, Sadık Bey hoş geldiniz. Hiç duymadım geldiğinizi.
Ya biraz önce geldim. Ya senden bir ricam var. Çileğin odasında bizimkiler, çağırır mısın? Gideceğiz de.
Tabii merak etmeyin.
Sadıkçım çıkmadan Çilek bize bir gösteri yapacakmış da.
Abla bize yine öğrendiğim bir bale müziği çalar mısın?
Ne?
Bale yapacağım.
İyi de ben daha o müzikleri öğrenmedim. Basit şeyler çalıyorum.
Hadi hadi, o kadar mütevazı ama keman çalan küçük prenses. Sen çok yeteneklisin. Her şeyi yapabilirsin.
Eh, peki madem.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız, hazırız.
Çalacak mısın yoksa baleyi sessiz mi yapayım? Beğenmediniz mi?
Aa, olur mu? Çok beğendik, çok.
Şey canım yani beğendik, beğenmesine beğendik de yani niye böyle hani tam anneannene giderken böyle bir şey yaptın onu anlamış değilim.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
E bir düşünün bakalım.
Bir dakika gitmeyin. Ben sebebini biliyorum.
Galiba ben de biliyorum.
Kimse benimle ilgilenmiyor.
Aa, küçük peri ağlıyor mu ne?
Avni! Yine mi gözün dışarıda? Dürbünlü metroseksüel.
Dur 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 kızma Suzan, gel de bak küçük peri ağlıyor.
Ne var? Çocuk o. Ağlar ağlar. Hem bundan sonra <clears throat> dışarıya değil sadece bana bakacaksın şekerim. Avni kime diyorum? Baksana be adam.
Tamam bakacağım. Aa, Suzan ne oldu sana böyle?
Şöyle oldu hayatım. Sen bir metroseksüel olamadın ve ben de dolayısıyla çok güzel bir peri oldum. Bak.
Ne?
Ya. Şimdilik sihir yapamıyorum ama idare edeceksin artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.